Uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi rahatsızlar için kedotu kökü, Valerian,
Uyuyamama. Ha. Şimdi uyku bozuklukları yaşıyoruz gerçekten de.
Valeriana officinalis.
Hı hı.
Dünyada bunu sadece kedotu kökü içermez. Çarkı felek ot, Passiflora incarnata. Passiflora'nın da 1100'den fazla türü var.
Kedi otu.
<coughs> Kedotu.
Hı hı.
Valeriana officinalis. Kedotu. Bu da çarkıfelek, melisa, çok güzel ekstrakt.
Hı hı. Evet, Melisa'yı da evet.
10 çeşit bitki ekstraktı içerir.
Hmm.
Uyuyamama, sık sık uyanma, uykuya dalamama. Bazı bölgelerde, mahallelerde böyle maganda tip insanlar oluyor. Adam motosikleti var mesela şu şeyde.
Hı hı.
Molla Kur'an Mahallesi'nde var bir tane böyle dengesiz birisi var. Maganda tipi. <laughs> Adam motosikletinin egzozunu çıkartıyor. Gece saat 1'de 2'de.
Eyvah.
Uyumadıysanız ondan sonra uyuyamazsınız.
Yandınız. Hı.
<laughs> Motosikleti har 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 çok sesli. Herkes duyuyor zaten.
Hmm.
Sen polis arayana kadar adam kayboluyor. <laughs> Böyle biraz tahtası eksik olan tipler var.
Evet.
Veya bazıları adam mesela bağıra bağıra telefonla konuşuyor gece 1'de. Bir gün ben 6. katta oturuyorum.
Hı hı.
Vatandaş karşı binada 200 metre var arada. Zemin katta o. Telefonla konuşuyor. Ben duyuyorum 6. katta. Sus diyorsun, susmuyor. Elime bir limon aldım, bir limon attım.
Eyvah. <laughs>
Yani insanlara da yapacak bir şey yok. Yani maalesef büyük şehirlerde yaşadığın için köyde yaşamıyorsun. Ne oluyor? Birçok değişik değişik insanlarla, tiplerle karşılaşıyorsun. O nedenle kedotu, uyuyamama, sık uyanma, uykuya dalamama gibi sorunları iyi geldiği için aynı zamanda vesvese, takıntı, anksiyete, panik atak, psikolojik sorunlara da iyi gelir.
Evet.
Ama bunun çayı içilmez. Niye? Tadı çok kötüdür. <laughs> Kedi otunun çayı içilmez.
Ha, bu kedi otunun çayı içilmez. Aha, genelde Melisa da verirler. Melisa'nın çayı güzeldir.
Melisa güzel, tadı güzel. Melisa'nın çarkı falan tadı güzeldir. Fakat kedi otunun kökü çok kötü bir kökü. Bu nedenle kapsülünü kullanmak gerek.